Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün videomuzda neler mi yapacağız? O maç yapacağız, kutu açılımı yapacağız ve bugün 3410 paramız var. Bu yüzden paket açabiliriz. Evet arkadaşlar, buradaki sence 3000'liği mi açalım? <clears throat> Bence iyi bir şey çıkmayacak. <clears throat> Ben o yüzden 98 buradan açmak istiyorum. Bunu açmak istiyorum. Burada niye bir şeyler çıkabilir? Of, şu Casillas'a bakın be. Sol bek istiyorum. Çünkü 97 Hernandez'in yakından şutu o kadar düşük ki arkadaşlar. <clears throat> Ama bunlar da çıkabilir. <clears throat> Bir Meçelat gibi oyuncu çıksa işimiz bitti. Ama bir tek bu sol bek var galiba. Bu sol bek olarak bakıyorum arkadaşlar. Şu sol bek Cucurella var. Cucurella başka da yok. Cucurella çıksın 101. İyi bence. Ondan önce azıcık ücretsiz paketleri açalım hızlıca. Arkadaşlar, önceki videomuza girebilirsiniz. 99 sant maksimum çıkmıştı. Bence o videoyu da izleyin. Güzel olacak. Çok güzel oldu videomuz. Onu da izleyebilirsiniz. <clears throat> Aa! Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin şeyi çıkmış. Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin çıkmış. Uy. 92 sant Dzeko, Tadic, En-Nesyri, Livakovic. Yes be. Evet arkadaşlar. Buradan kulüp içine basıyorsunuz. Fenerbahçe çıkmış. Buradan hepsini açın. Of, çok istemiştim bunu arkadaşlar. Galatasaray çıkmadı, Beşiktaş çıkmadı. Fenerbahçe çıktı. Vay be. Hemen Fenerbahçe kadromuza girelim. Vay be. İlk önce nerede? 92 Dzeko'muzu koyalım. 89 olduk şimdi. Koyduk bunu, tamam.
Değişmeyelim bence bunu. Abi eski Fenerbahçe forması. Şimdiki daha güzel bence. Eskiden nedense sevmiyordum. En-Nesyri. Aynen aynen. Ancak hediye koyarız. Of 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 of. Hiç geleceğini umut etmiyordum, gelmiş. Evet. Fred daha iyi. Diğer fiyat Fred daha iyi. Başka? Tam başka yok arkadaşlar. Burada Jeko'muz eski Jeko'muş. <coughs> Guti'ymiş. Ay Gatti'ymiş. Burada bir tane sanki oyuncu var. Arkadaşlar bunu <laughs> nedense her baktığımda Fenerbahçeli sanıyorum. Siz de sandınız mı? Aga be, kayıt eski. Biz burada 101 olmuştuk arkadaşlar. Evet. Önceki videomuzda çıkmıştı. Buradan da izleyebilirsiniz. Şimdi uzatmalara gidelim. Ya ben şu paketi çok seviyorum arkadaşlar. Açmak da istiyorum. Büyüklensin arkadaşlar. Ne oldu? <laughs> Ha, çıktım. Arkadaşlar ben bu paketi çok istiyorum ya. Bunda. Neyse. Bizim paramız maalesef ancak buna yetiyor. Yani paketten çıkarmam olasılığı çok düşük. Çıksa bile takımıma ancak koyuyorum. He. Ve şimdi arkadaşlar paketi açalım. Ve buradan. Hadi bakalım. İnşallah 101 Cucurella çıkar. Of, bayağı iyiymiş. Sol bekimiz düşük. Göstereyim. Gördüğünüz gibi 97 Hernandez. Yani bir de ben bunu geliştirdim. Kaçtı? Normalde bir Antrenman maçı bir 96'ymış normalde arkadaşlar. Of, bence kötü arkadaşlar. 100, sadece en iyi 105 var. 90 var. Bir de Cucurella'ya bakalım. Cucurella'yı normalde çok sevmiyorum da bu iyiymiş. Baksana 101, 100. Bir de geliştireceğiz. Antrenman yaparız. Bir tane 91 maskaronumuz var. İnşallah çıkar diyoruz. 98, 101. Bundan 4 çıkacak. İnşallah çıkar. Cucurella amin. Hadi bakalım. Bunu satalamayın. Paketimizi açalım. İngiltere. Sol kanat. Newcastle United. Delireceğim ya. Bu Gordon çıkmıştı ya. %25 şansla çok boş ya. Ay arkadaşlar ya. Ya bunun yüzünü yapacak. 103'ü yapacaktık ya. Ben de Gordon vardı arkadaşlar. Artık gerçekten çok üzüldüm. Ay takastı takas. Buradan 80-98 açalım. Buradan önce böyle yapabiliyoruz. Başka yok. Ama dur. Günlük seçimlerden en iyisine geçtik. Gordon'u satabiliyorum. Satayım mı arkadaşlar? 2 tane var. Ne yapacağız? Satılamayın zaten. 65 milyon da. Ya 2800 işte. Kaç oldu? Puanımız. Günlük seçimler puanı.
Arkadaşlar sence yüzümle birlikte mi yapalım yoksa yüzsüz böyle devam edelim mi yani? Ben yüzümle birlikte oynayalım. Yani hangisi daha güzel olur? Siz seçin. 6100 olmuş. Anlayamadım ben bunu. İkisinden birisi mi çıkacak? 4 tane çıkacak. Birisi 96 101, ikisi 96 101, 101 103. Bunu satın al ve favori oyuncu seç. Etkinliğin sona ermesine kalan süre çeşme. Bunu anlayamadım ya. Ya bunu tamam. Arkadaşlar ben anlayamıyorum. Buradan 100, 101 103 çıkar 12.000. Bu 25.000. <laughs> Nasıl oluyor? Öyle. Futbol merkezi. Arkadaşlar diğerki bölüm 6 kahramandan mı devam edelim? Sence? Buradan Matuidi'yi mi alalım diğerki bölümde? Ya da diğer oyuncu kasmaya mı çalışalım? Yoksa oynadan buradaki karşı atak teke tek mi kasalım? Ya da teknik direktör modu. Siz seçin. Ben topluluk bölümünden yapacağım, size yollayacağım hangi bölümden yapalım diye. Buradan mı kasalım Dyson Rivals'tan yoksa Şeker mi Şaka mı bölümünden Demortos, Kombele Libertes, görev modu, 6 kahraman, 2 ikon günlükleri. Buradan mı kasalım yoksa Dyson Rivals'tan mı? Siz seçin. Karar size bırakıyorum. Benim adım Emirpro896. 101 genim. Beni ararsanız arkadaşlardan birlikte oynayabiliriz. VS atabiliriz. Herkese görüşürüz. Bay bay.